Ve medeni usulde kadrolu olarak bir öğretim üyesi bulunma şartı vardı. Ama iki bin on birde bu yönetmelik değişikliğine de gidildi ve bu yönetmelik değişikliğine de gidilmesi sonrasında da e, artık hukuk fakültelerinin kurulmasındaki rahatlıkla beraber her yerde hukuk fakültesi açılır hale geldi. Demin de söyledim, bunun sorunun kökünde, kökeninde asla sizler ve bizler yatmamaktayız. Bunun üzerine kararlı bir şekilde gidilememesinin, hukuk eğitiminin, hukukun, adaletin, siyasi iktidarın gözündeki ya da bundan önceki geçmiş iktidarların, siyasi iktidarların gözlerindeki yer edindiği yerin geldiği noktadır aslında bu. Yine devam edecek olursak, bir defa eğitime kar odaklı olarak bakıldığı müddetçe bu sonuçların hepsi olacaktır. Eğitim bir devletin en temel görevlerinden birisidir. Sosyal hukuk devleti olduğu iddiasındaki olan bir devlet elbette ki yurttaşının maddi manevi gelişimini sağlamak, insan haysiyetini insan onuruna yaraşır bir yaşam sürebilmesi için asgari yaşam koşullarını hazırlamak ve eğitim, sağlık ve adalet gibi üç temel müessesenin varlığını devam ettirebilmesi için üzerine düşeni fazlasıyla yapması gerekirken bugün düşük maliyet, yüksek kar amaçlı bir anlayışın hakim kılındığı, sanki biz ticaret yapıyormuşçasına önceliğin hep karın düşünüldüğü, insanın nitelikli olarak yetiştirilmesi bölümündeki hususların ise eksik kaldığını gözlemlemekteyiz. Şimdi tabii hukuk fakültesi eğitimde Sayın Hocam'ın da belirttiği gibi Bologna süreci var. Evet, bin dokuz yüz doksan sekizde Sorbon bildirgesiyle başlayan ve doksan dokuzdan itibaren de tüm dünyada anlaşılabilir, uygulanabilir, yeksenak bir değerlendirme ve sistemi ve sistemin kalite güvencesinin sağlanması, öğrenci hareketliliğinin sağlanması, yaşam boyu öğrenme ve araştırmanın teşviki olarak özetlenebilir bu sistem. Elbette ki bu sistemin faydalarıyla birlikte yine yüksek öğretimin tabana yayılması her ne kadar amaçlanmışsa, görünüşte bunu barındırmaktaysa da yine Bologna süreci aslında rekabet üzerine dayanan, hukukun kamusal yanının niteliğinin yitirilip piyasanın hakim olduğu ve eğitim süresinin kısaltılmasıyla birlikte emek yönünün de e, ve emek gücünün de niteliksizleştirildiği bir süreçtir aslında Bologna süreci. Yani öyle de anlatıldığı kadar da pek e, böyle e, bizim eğitim anlayışımıza da olumlu bir şekilde yansıması olacak bir husus değildir.
Yine buradan baktığımızda değerli arkadaşlarım, hocam açtım süreyi bilmiyorum ama öyle. Yani sonuçta biz öncelikle bilimsel düşünmeyi, sorgulama yeteneğini, analiz edebilme yeteneğini bir defa ilkokul yıllarından itibaren kazandıramadığımız bir anlayışın içerisinde yıllardan beri devam ediyor. Evet, biz baroların da suçu yok mu? Biz baroların da suçu var bugüne kadar. Barolar ve Türkiye Barolar Birliği hukuk fakültesi eğitiminde yeksenaklığın sağlanabilmesi, fakülteler arasındaki bu yarışın ortak bir anlayışa dönüşebilmesi için ortak bir eğitim müfredatının sağlanması hususunda yıllardır hukuk fakülteleri ihmal edilmiştir. Sonuç üzerinden konuşulmuştur. Yani hukuk fakültesindeki öğrenci sayısının artması ve hukuk fakültesi sayısının artması üzerinden konuşulmuştur. Ama barolar ve Türkiye Barolar Birliği daha yeni yeni, şimdi Türkiye'de otuz beş hukuk fakültesiyle Kasım ayı içerisinde bir görüşme yapıldı. Eğitim müfredatının oluşturulması doğrusunda ve barolar da bu konuda biz böyle bir eğitim müfredatından geçen öğrencilere staj yaptırırız şekildeki bir cesareti, bir kararlılığı, bir iradeyi bugüne kadar gösteremediler. Değerli arkadaşlarım, sınavla da ilgili bir şeyler söyleyeyim. Şimdi sınav tek başına Türkiye'deki biliyorsunuz e, biz yaptık oldu mantığının hani hakim olduğu ya da her bir yasa değişikliğinde sanki bir sihirli değnekmişçesine sorunlara çözüm bulunduğu anlayışının hakim olduğu bir ülkedir Türkiye. Bu anlamda sınav müessesesi çok ciddi bir şekilde gecikilmiş ve e, aslında bu kadar dile getirilmesine rağmen de benim nazarımda ve birçok baro başkanımızın nazarında da bence böyledir. Önemini de yitirmiş durumdadır. Yani her şey zamanında ve sadece sınavın ötesinde de biz sınava gelineceği aşamaya kadar ki hukuk fakültesi eğitimi, bu eğitimin zenginleştirilmesi, fakülteler arasındaki bir uçurum, hukuk fakültelerindeki araştırma görevlisinden profesörüne kadar Türkiye'de bin elli bin yüz arasındaki isim bugün yüz dört hukuk fakültesini idare etmekte. Hukuk fakültelerinin bu öğretim sorunları ve biz bütün bu sorunların hepsini görmezden gelerek ve yok sayarak son aşamayı konuşmaktayız. Ve bu doğrultuda sözümü bu tur için kapatacağım bölüm Anayasa Mahkemesi'nin Avukatlık sınavının yasadan kaldırılması üzerine o dönem Cumhuriyet Halk Partisi milletvekilleri Ali Topuz ve Haluk Koç'un hazırladıkları yüz yirmi iki milletvekilinin imzasıyla Anayasa Mahkemesi'ne yapılan başvuru var. Anayasa Mahkemesi de iki bin yediye on altı esas ve iki bin dokuza yüz kırk yedi karar numaralı kararıyla yüksek yargının da avukatlık ve savunma mesleğine bakışını son derece güzel bir şekilde ortaya koyan ve bizlerin de avukatlık hukuku ve staj yapan meslektaşlarımıza da üzerinde çalışma yaptığınız bu kararı lütfen sizler de de bir okumanızı, bir zaman ayırmanızı istemekteyim. Dokunduğunuz anda zaten karşınıza çıkar. Ben sadece oradan bir bölümü size okuyarak sözü kapatıyorum Sayın Hocam. Hukuk devletinin olmazsa olmaz koşulu olan bağımsız yargı, yargının olmazsa olmaz koşulu olan savunmayla birlikte anlam kazanır. Savunma, sav, savunma, karar üçgeninden oluşan yargının vazgeçilmez önemidir. Adaletli bir yargılamanın varlığı ancak avukatın etkin katılımıyla sağlanabilir. Avukatlığın önemi ve özelliği nedeniyle bu mesleğe girişin kimi koşul ve kayıtlamalara bağlı kılınması hukuk devletinin ve adil yargılanma hakkının gereğidir. Avukatın seçkinliği ve üstün nitelikler taşıması hem kamunun hem de yargının beklediği bir husus olup, bunun sağlanmasında mesleğin gelişmesine katkı kadar mesleğe seçilme de önem kazanır. Sadece temel hukuki konularda eğitilmiş olmak bir mesleği yürütmek için yeterli olmaz. Mesleki açıdan yetkinlik, stajyerlik gibi özel eğitimlerin yanı sıra mesleğe girişte seçme ya da elemeyi de içerir diyor. Dediğim gibi avukatlık sınavının staja kabul ve mesleğe kabul şeklinde iki aşamalı olarak yapılmasını, staj süresinin iki yıla çıkartılmasını bizler de kabul ediyoruz ama meslektaşlarıma ve sizlere ayıp olmasın. Eğer zaman kalırsa oradaki düzenlemelerinde kabulümün hangi yönlerini de şerhleriyle birlikte açıklayacağım. Teşekkür ederim, saygılar sunarım. Hem konuya yaklaşım hem de içerik anlamındaki konuşmanız için. Şimdi demin de bahsettim. Şimdi onu tabansallaştırayım, açıklayayım. Türkiye'nin yaklaşık kırk yıldır devam eden bir problemi ve kırk yılın içerisinde de en az üç dört kez yasal düzenlemeleriyle gündeme gelip ama bir türlü de yaşama geçiremediği yöntem, sınav yöntemi.
Ve sınavın niye yapılmadığını da e, birinci oturumda e, konuşmam sırasında da dile getirdim. Yani çünkü Türkiye eğitiminde eğitimin üzerinde popülaritenin hakimiyeti ve siyasi iktidar iradesi. Ve Anayasa Mahkemesi'nin vermiş olduğu kararı elli beş elli sekiz sayılı kanunun birinci maddesinde, yani avukatlık sınavını getiren düzenlemenin kaldırıldığı tarihte Ana Muhalefet Partisi sıfatıyla Cumhuriyet Halk Partisi Anayasa Mahkemesi'ne taşıdı. Ve demin esas ve karar numarasını verdiğim, içeriği de son derece zengin olan kararın e, oy birliğiyle almış olduğu bir karardır. Ve iki bin on yılının Ocak ayındaki resmi gazetede de yayınlandı. Bakın on beş gün sonra on Ocak. beşinci yılı bitti. Şimdi biliyorsunuz bir de şu anayasa var, hani anayasa, anayasa. Bu anayasanın bir de yüz elli üçüncü maddesi var. Meşhur. Anayasa üzerine yemin de ediyoruz. Ediyorlar daha doğrusu. Hani sadakattan da ayrılmayacaklar. Ama tabii bir de anayasayı bir defa denerseniz de bir şey olmaz diyenler de var bu memlekette. Buradan devam edelim. Anayasa Mahkemesi kararları resmi gazetede hemen yayınlanır. yüz elli üç son. Ve yasama, yürütme, yargı organlarını, idare makamlarını, gerçek ve tüzel kişileri bağlar. Bitti, net, çok açık. Ama Türkiye'de herkesi bağlayan bu Anayasa Mahkemesi kararları iki bin iki yılından beri Türkiye'yi yönetmekte olan zihniyeti bir türlü bağlayamadı. Yani öncelikle Türkiye'de hukuku içselleştiremeyen ve adalet müessesesine, hukuk eğitimine, barolara bakışı son derece net olan ortada bir siyasi iktidar var. Bunun en önemli ayak bağı da bu Anayasa Mahkemesi'nin kararının bağlayıcılığı karşısında ve üzerinden de beş yıl geçmiş olmasına karşın hala parlamentoda avukatlık yasasının sınavla ilgili bölümünde bir yasal düzenleme yapılmamıştır. Şimdi hani filmlerdeki gibi üç yıl sonra, üç yıl sonra geldik iki bin on üçün Kasım'ında Sayın Alpay Başkanım da burada e, Türkiye Barolar Birliği olağanüstü kurultaya gitti. altmış dokuz yaş ve üstündeki meslektaşlarımıza muazzam emeklilik aylığının bağlanmasıyla birlikte Türkiye Barolar Birliği staja kabul ve mesleğe kabul şeklinde avukatlık stajının iki aşamalı şekilde yapılmasını ve bunun süresinin iki yıla çıkartılmasına dair yetmiş dokuz baro başkanından bir baro başkanının red oyuyla yetmiş sekiz baro başkanımızın desteğiyle genel kuruldan da geçti.
Avukatlık yasasının yüz seksen ikinci maddesi Türkiye Barolar Birliği'ne yönetmelik düzenleme hakkını getirmekte. Ve bu yönetmeliğin de daha sonra resmi gazetede yayınlanması lazım. Ama Başbakanlığa bağlı Başbakanlık Yayın Geliştirme ve ilgili müdürlük resmi gazetede yönetmeliği yayınlamadı. Evet. Resmi gazetede yönetmelik yayınlanmadıkça bu sefer Ankara onuncu İdare Mahkemesi'nden yürütmenin durdurulması istemli iptal davası açılarak alınan yürütmenin durdurulması kararı sonucunda resmi gazetede yayınlanmışsa da bizim torba kanuncular bu işleri iyi biliyorlar biliyorsunuz. Bu sefer on Eylül iki bin on dörtte yönetmelik veya diğer bir düzenleyici işlemle avukatlık stajına kabulde, staj döneminde ve avukatlık mesleğine kabulde sınav veya benzeri bir rejim öngörülemez. Yani dedi ki sen yönetmelik çıkarma yetkisine her ne kadar avukatlık yasası yüz seksen iki uyarınca sahipsen de Türkiye Barolar Birliği, bugüne kadar beş yıldan beri yattık. Sen bu konuda bizi ısrarlı bir şekilde dürtmene rağmen biz yine uyanmıyoruz ve bu konudaki tek elimizi bırakmak istemiyoruz. Şimdi size Adalet Bakanlığı'nın sunmuş olduğu ve bizlerin yine büyük bir çoğunluğumuzun da ve içeriğiyle de birlikte karşı olduğumuz avukatlık taslağını Adalet Bakanlığı'nın taslağıyla ilgili bilgi vereyim. Şimdi Adalet Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu ve üzerinde çalışmış olduğu bu taslak Sayın Hocam, öncelikle muhatabı kim olması lazım? Avukatlık kanununda değişiklik yapıyoruz. Barolar ve Türkiye Barolar Birliği olması lazım. Kanunlar dağıtım listesinde ilgili dairenin önce tüm bakanlıklara gönderiyorlar. Tüm bakanlıklar. Sonra Noterler Birliği'ne, e, TOBB'a, yatırımcı tüm bakanlıklara, hukuk fakültelerine, adli ve idari yargı komisyon başkanlıklarına son zahmet etmişler. İlgi gereği de yetmiş dokuz baro başkanlığına. Bakın öncelikle bir defa konunun muhatabı kim? Bugün zaten Türkiye'nin yaşadığı en büyük sıkıntı burada. Türkiye'de eğer bir sorunu çözecekseniz öncelikle toplumsal muhataplarıyla çözeceksiniz. Toplumsal muhataplarını dinleyeceksiniz. Önerilere açık olacaksınız. Kimseyi yok saymayacaksınız. Kimseyi ötekileştirmeyeceksiniz. Ama bugün siyasi iktidar anlayışı öncelikle baroları ve Barolar Birliği'ni kendi kafasında yaratmış olduğu hep o düşman olgusu, hain olgusu içerisinde bir zor bölümü oturduğundan dolayı avukatlık yasa taslağını da bu kadar müesseseye göndermesinin nedeni de şudur. Aman birinizin gözünden bir şey kaçarsa avukatların lehine bir şey olabilecek, öbür tarafta yakalansın mantığıyla hareket edilmiştir. Devam edelim.
Yani sonuç olarak avukatlık yasa taslağının hazırlanmasında iki bin altı yılından bu yana arada Metin Bey üçüncü Baro Başkanı'dır. T B B Başkanı'dır. Rahmetli Özok, Sayın Ay-, e, Ahsen Coşar ve Sayın Metin Feyzioğlu. Arada da kaç tane baro başkanı gelip geçmiştir. Ve yıllardan beri de dile getirilmektedir. Temel sıkıntı şuradadır. Adalet Bakanlığı nasıl hakim ve savcılar sınavındaki tek elini elinden bırakmak istemiyorsa, avukatlık mesleğine darbe vurmayı ve mesleğin bağımsızlığına ve özüne ruhen aykırı olan denetim ve vesayetini barolar ve avukatlar üzerinde gerçekleştirmeye çalışmaktadır. Temel sıkıntı buradan kaynaklanmaktadır Sayın Hocam. Bakın bu taslağın on beşinci maddesi avukatlık stajına kabul sınavı ile avukatlık sınavına ilişkin, mesleğe kabul sınavına ilişkin esas ve usuller Adalet Bakanlığı tarafından çıkarılacak yönetmelikte düzenlenir. Şimdi Türkiye Barolar Birliği'nin ve yetmiş dokuz baronun birikiminin seksen beş bin kişilik bir dev savunma ordusunun yok sayıldığı ve kendi mesleğimizde bizim mesleğimizi ifade edecek meslektaşımız olacak Türkiye'de hukukun üstünlüğü, demokrasi, temel hak ve özgürlükler ve mesleki sorunlar mücadelesinde yanımıza alacağımız meslektaşlarımızın nasıl bir stajdan ve nasıl bir sınavdan geçeceğinde biz belirleyici olamıyoruz. Yine bunun içeriğine ilişkin de itirazlarımızı dile getirelim. Avukatlık kendimizi yazılı ve sözlü olarak ifade etme sanatıysa çoktan seçmeli, Ö S Y M ile işbirliği içerisinde yapacağınız test usulü bir sınavlarla meslektaşlarımızı böyle bir e, eliminasyondan geçiremezsiniz. Bu da son derece yanlıştır. Aşağıdakilerden hangisine muvaza denir? A, B, C, D ve bunun içerisinden yanıtı bulmak. Bakın, bakın avukatlık stajıyla ilgili e, avukatlık staj yönetmeliği var. Avukatlık staj yönetmeliğinin amacını şimdi size okuyorum. Hukuk bilgilerini somut olaylara uygulayabilen, yargılama faaliyetine etkin biçimde katılabilen, meslek ilke ve kurallarına bağlı, bağımsız, özgür, kendine güvenen avukatların yetişmesi için hukuksal, sanatsal, eğitsel olanakların sağlanması amaçlanmaktadır demektir stajda. Bakın şu stajın etkinliğinin arttırılabilmesi doğrultusundaki düzenlemeye bakın. Bir de bu düzenlemenin içerisinde. Değerli arkadaşlarım, kaç kişi adliyeye, hukuk fakültesine kaydın dışında, yani adli sicil belgesi almanın dışında gelip geliyor? Kaç kişi geldi bugüne kadar? İyi maşallah.
Götürüyoruz biz, sistemimiz var.
E, burada bir duruşma izlemek ya da e, mahkeme kalemlerini gezmek vesaire Ya yoksa tanık mıydınız ya da bir dosyanın tarafı mıydınız?
<laughs> Yok yok.
Hani demek istediğim şu, yani bu kadar uygulamaya dönük olması gereken bir mesleğin dört yılda olmasın, beş yılda olsun ama bir yılımız hiç olmazsa adliyelerde olsun.
Bunda değil mi? Geçti değil mi?
Allah rahmet eylesin. Ben İstanbul Hukuk'ta hocam Saim Üstündağ'ydı. İcra hukukta örnek no yedi, örnek no yüz elli üç. Ya Allah için bir gün getir de görelim şu örnek no yedi, örnek no yüz elli üç. Örnek no yedi, yani ilamsız takip. Örnek no yüz elli üç, kıymetli evrakların e, icraya konulmasındaki ödeme emri.
Postacı oğlum.
E şimdi bono, bono, bono. Tamam, bonoyu tarifli arkadaşlar. Güzel. Al bakalım şurada sen alacaklı ol, lehtar ol, ben de hadi borçlu olayım, beni borçlandır yazarken mırın kırın. Yani şimdi biz eğer hukuk fakültesi eğitimini vereceksek uygulama ayağından eksik olarak veremeyiz ve hukuk fakültesindeki bu dört yıllık e, sürenin az olduğu artık ortadadır. Çünkü çok ciddi bir şekilde bombardıman yapılmaktadır. Uygulamadan yoksun bir şekilde de mesleğin içerisine girdiğinizde de afallamaktasınız.
Yani o çıktığı yeri uzatması gerekiyor.
Teşekkür ederim, saygılar sunarım.
Başta yapılması gerekir. Sonunda kamu harcamaları hepimizin cebinden çıkan paralar. Şimdi buna benzer konularda acaba baroların, avukatların yeteri kadar duyarlı olduğunu düşünüyor musunuz?
Kime sorunuz?
Baro başkanımıza sordum. Adana olayı olduğu için şunu da belirteyim. Ben çok duyarlı olduğuna inanmıyorum. Bu konuda toplumun bunu da söyleyeyim.
Siz söylediniz.
Çünkü bence şey olmalı.
Siz yorumunuzu yaptınız. Ben şimdi söyleyeyim.
Tamam. E, sorunuzu alalım.
Yani yanlış anlaşılmasın. Diğer arkadaşlar soru sorabilsinler anlamında.
Tamam hocam. Tamam.
Anladım ben. Aytekin Bey, e, evet, Türkiye bir süreçten geçiyor. Ve ağırlaştırılmış bir süreçten. Yani temel hak ve özgürlüklerin anayasanın askıya alındığı, anayasa ve uluslararası sözleşmelerle güvenceye altına alınmış olan temel hak ve özgürlüklerin artık kullanılamadığı bir günleri yaşıyoruz. Parti devlet sürecini yaşıyoruz. Ve Fransız İhtilali öncesindeki on dördüncü Louis'i yaşıyoruz. Devlet benim diyenleri yaşıyoruz. Öyle bir günlerden geçiyor. Tabii sizin belirtmiş olduğunuz bölümlerde baroların görev ve yetkileri gerek avukatlık yasası yetmiş altı ve doksan beşte çok net, açık bir şekilde belirtilmiş. Hem meslektaşlar arasındaki ilişkiler, mesleğin düzene konulması, hem de hukukun üstünlüğü, insan haklarını savunmak, korumak ve bu kavramlara etkinsellik ve işlevsellik kazandırmak. Biz elbette ki Adana Barosu olarak Adana'nın hem mesleki sorunlarla birlikte yerel sorunlarına ve ülke gündeminde hukukun siyasetini ilgilendiren bütün konularda hem eylemlilik hem de basın açıklaması ve diğer tepkileri gösteren baroluyuz. Şimdi demin örneğini vermiş olduğumuz bölüm de elbette ki bir yurttaş olarak beni de ilgilendiriyor. Çünkü kamu harcamalarında harcanan ve bizlerden toparlanan vergilerin doğru, etkin, verimli bir şekilde yerinde kullanılması gerekir. Ama bu sorunun öncelikle muhatabı hani şehir planlamacıları, mimarlar, mühendisler olmaları gerekir. Yine demin belirtmiş olduğumuz bölüme geliyor. Yani iş bölümü ve dayanışma esaslarına göre dünyada işleyen ve bir şehrin çeşitli ulaşım ve diğer sorunlarının giderilebilmesinde demokratik kitle örgütlerinin görüşlerini yok sayan bir zihniyet tarafından bugün yönetilmekteyiz. Yani bugün kent olgusuna elbette ki demokratik kitle örgütlerinin yurttaşın katılımı gerekmekte. Adana'nın yaşamış olduğu ne tür sorun var? Öncelikle bu sorunların hukuki bölümü ve baroyla olan bölümü. Bunları ön plana almak suretiyle Adana'nın yaşamış olduğu, örneğin bu ara elektrik kesintileriyle ilgili hani biliyorsunuz çok ciddi bir elektrik kesintileri var. Biz Adana'da altı örgütlenme, Adana Meslek Akademik Meslek Odaları Birliği ve ben de bir geçen dönemin sözcüsüydüm. Yarın yapacağımız toplantının gündemi bu. İşte hani bu özelleştirme politikaları sonucunda el değiştirilen bu elektriğin dağıtımı sorunlarında ne yapabiliriz? Nasıl diğer ve kamuoyunu harekete geçirebiliriz tarzında. Şimdi Türkiye'de bakın bugün susmayan, tavrını net bir şekilde ortaya koyan bir barolar kalmıştır. Türkiye Mimarlar Mühendisler Odası Birliği'nin bir gece yatılmıştır. Temmuz iki bin on üçte sabah kalkmışsınızdır. Harita, etüt ve projelerdeki vize ve onay yetkisi elinden alınmıştır. Bakın şimdi nereye gidiyor? Aynı tehlike Türkiye Barolar Birliği'ni, Türk Tabipler Birliği de beklemekte. Artık yönetmeliklerin yönetmeliğe ve yasaya uygunluğunun denetlenmesi gerekirken çıkartılan yönergelerin maliye bütçesine, kamu bütçesine uygun olup olmadığı da artık Başbakanlık tarafından denetlenecek. Böylesi bir süreçten geçiliyor. Ve bu sürecin içerisinde önemli olan, olağan dönemlerde herkesin ne yaptığı pek dikkat çekmez. Olağan dönemlerdir. Ama olağanüstü dönemlerde duruş gerektirir, tavır gerektirir. Ve olağanüstü dönemlerde de sizin neyi yapıp neyi yapmadığınızı siz söylemeseniz bile eninde sonunda bu tarih kitapları yazar. Yani buradan bir bütün olarak baktığımızda